Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honor of Kings oyunuyla birlikteyiz ve bugün arkadaşlar karşımızda oyunun en iyi ADC'si var. Yani bugün oyunun en iyi ADC'sini göreceksiniz. Mükemmel bir ADC. Zaten videoda detaylı bir şekilde anlattım. Bu kim? Consort Yu. Şimdiden keyifli seyirler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Q yeteneğinden bahsedecek olursam arkadaşlar, Q yeteneği şöyle gördüğünüz gibi kocaman bir menzile hasar veriyor ve verdiği hasar da gayet yüksek.
Rüzgar vardı tüm izleri silecek.
Yani merak etmeyin. Hou Yi'nin verdiği hasar kadar var ve ondan daha bir artı yönü var. Hou Yi'nin W'sundan daha bir artı yönü var arkadaşlar. O da daha uzun menzili var. Kaçırdık lan. Nasıl kaçırdım? Devam. Güzel. Kaçırmasaydım ölmüştü ya. Anlatırken ne yapıyor bu? Güzel. İlk kanımızı aldık. Yani ilk başta öldürebildik ama Q'yu kaçırdık ilk başta. Sağlık olsun. Elimizi yeni ısıtıyoruz. W yeteneği arkadaşlar hasar bağışıklığı veriyor. Bastığın anda hasar bağışıklığı kazanıyorsun. Şöyle okuyayım size. Hareket hızımız artıyor ve hasar bağışıklığı kazanıyoruz. Eğer ki kullanmazsanız arkadaşlar saldırı hızınızı %20 arttırıyor. Yani şuna bir vurayım bir tane daha. Hop. Vuramadım. Şöyle gelişini atayım onu. Atamadım. Yani zamanla eliniz açılacak. Hasar bak gördün mü? Hop. Hasar bağışıklığı yaptığımız için jungle'ın gankinden kurtulduk arkadaşlar. Şöyle vurabileceğim mi?
Zayıflık korku için malzeme.
Güzel. Devam. Vurduk ama. Hasar bağışıklığımız var. Sorun değil. Dikkatli oynamam lazım biraz daha. Ana baba günü oldu bura. Şöyle gelişini atayım. Okçuyu alır mıyım? Alamadım. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Ne oluyor lan buraya? Alo. 4 kişi geldi yine. Ligimiz yüksek olduğu için bırakmıyorlar ADC'nin kasılmasını. Güzel. Uzaktan kestik. Hemen base atalım. Yoksa bunlar bizi oynayacak. Heh. Ligimiz yüksek olduğu için bir türlü anlatamıyorum. Sürekli 5 kişi geliyorlar.
Dersini vermek için iyi bir araç.
4 kişi geliyorlar. Ama şöyle W'sunu hızlıca göstereyim. Hareket hızı kazanıyorsunuz. Fiziksel bağışıklık kazanıyorsunuz. Eğer basmadığınız halde yani böyle pasif kalırsa saldırı hızınızı %20 arttırıyor. Aynı şekilde W'nüzde hasar veriyor. Neredesin sen?
Rüzgar ağlayan zaman tüm izleri silecek.
Şöyle gelişini attım izle. Hoppa. Güzel. Tamam, flash'ını da aldık. Güzel oldu. Şuradan gel bakayım sen. O erigiye bakayım. Yemedim mi lan eriği?
Hoppa, güzel bir şekilde. Çok ileri geliyorsun sen. Yandakine güveniyor da.
Sevgilim kalbimde olduğu sürece onun için ağlamayacağım.
Toplanmayın burada abi. Güzel. Al şu okçu. Alamadım. Devam. Devam. Bunu da alalım. Killer bizde kalmıyor ama olsun. Tamam. Killer bizde kalmadı. 2 asistimiz oldu ama güzel. Yapacak bir şey yok. ADC oynayacağınız zaman arkananızı düzgün seçmeniz gerekiyor. Arkanalar önemli. Videonun sonunda gösterdim zaten size.
Kaçış yok.
Gördünüz arkadaşlar oyun tarzını. Birebir de bu kahramanı alabilecek bir ADC yok.
Rüzgar harikayı, izleri silir.
Onu söyleyeyim zaten. Hasar bağışıklığı yapıyorsun. Stun atıyorsun ultiyle. Ultiyi de anlatamadım bile heyecandan. Hemen onu da anlatacağım şimdi. Bunları bir hızlıca toplayayım. Şöyle ultisine baktığınız zaman adama doğru zıplıyorsunuz. Kitle kontrolü bağışıklığı kazanıyorsunuz. Yani sizi tekrardan stunlayamıyor.
Arındır eşi,
Ve hareket hızını azaltıyorum adamın. Şöyle devam edelim.
ve ruhumu.
Hareket hızı yapalım. Şuradan geçer mi? Ya güzel. Sen gel şunu da ye bakayım. Yemedi. Devam. Al şunu bakayım kafana. Canına bak. Hemen kulesine fokus yapalım. Q yeteneğini güzel kullandığınız zaman kaybedebileceğiniz maç yok yani.
Yoldaşlık olanlara dersini vermek için en iyi araçtır.
Onu söyleyeyim. Aha, ne yapıyor orada? Yani hem hareket hızı hem de fiziksel bağışıklık kazanmak mükemmel bir şey. Bende kalmadı lan. Neyse, sağlık olsun. Ardından geri zıplayarak arkadaşlar düşmanı iki ok fırlatır ve bunlar da 500 fiziksel hasar verir. Yere indiğimiz zaman da saldırı hızım %30 artıyor 4 saniye boyunca.
Zayıflık korku için mazeret değil.
Mükemmel bir şey. Hemen şunu bir parçalayalım. Spot gitme kardeş oraya. Güzel. Birden flash atmak istedim. Ya riske atmak istemiyorum. Şöyle al gelişine bunu. <laughs> Ya fiziksel bağışıklık olayı mükemmel bir şey ya. Ama oradan kulemizi alıyorlar. Bizim orayı bir şekilde tutmamız lazım.
Yozlaşmış olanları ortadan için en iyi araç.
Onlar kuleyi alsın, ben base atıp kuleyi tutayım. Çünkü oradan bayağı ilerleyecekler yani. Devam. Şuradan hemen hızlıca gidelim. Oynayacaklar mı? Oynayacaklar tabii. Güzel. Kuleyi vermez. Kuleyi şimdilik vermezsek sorun yok. Sen nereye gidiyorsun? Sen bir kulenin altında stun ye. Sen öleceksin artık. Sen de öleceksin. Nice. Şurada görüşü açalım.
Sessizlik.
Güzel.
Arındır her şeyi. Ormanı, dünyayı
Lan oraya niye atıyorsun? <laughs> Adamın kırmızıyı çalacağız lan. <laughs> Yani ultisini doğru zamanda kullandığınız zaman ölmezsiniz. Öyle söyleyeyim size. Ultisini doğru zamanda kullanın arkadaşlar. Zaten hasar bağışıklığınız var, hareket hızınız var, var da var yani.
Zayıflık korku için mazeret değil.
Güzel, devam. Şöyle gelişine vurdum mu?
Doğa anayla yüzleş.
Yönde bakayım. Yemedi mi lan? Zıpladı mı sonunda? Neyse, güzel. Güzel, güzel. Çok zevkli maçtı bence. Çok zevkli maçtı bence. Kahramanın yapabileceğiniz her şeyini gösterdim. İkinci bir maç eklemeye gerek yok gibi bir şey. Şöyle baktığımız zaman şöyle hasara bakalım. MVP biz olmuşuz mantıken. Hasar kısmına baktığımız zaman da 81K'lık hasar verdik. Bizim sportumuz da iyiydi, yani kötü değildi. Ama burada asıl olan kahramanı göstermek. Bana göre oyundaki en iyi ADC. Hou Yi videosunu çekmiştim, orada bakabilirsiniz. Hou Yi'den bile iyi bir karakter, iyi bir ADC olduğunu düşünüyorum. Tabii ikisinin kendine göre farklı bir artı yönleri var. Ama Consort yu arkadaşlar düzgün oynadığın zaman oyunda en iyi kahraman olduğunu düşünüyorum. Yani ADC olarak tabii ki.
Fiziksel bağışıklığı olması, hareket hızı veriyor olması, Q yeteneğinin menzilinin çok uzun olması, aynı şekilde ultisinin stun attığı olması, oyunu domine ettiğimizi söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmadan Arkana'yı da göstereyim. ADC'lerde gördüğünüz gibi fiziksel saldırı, fiziksel delme ve fiziksel can çalma alıyorum ben. Burada önemli olan fiziksel can çalma olması. Çünkü sürekli oyunun başında ADC'lerle ya da karşıdaki oyuncularla takasa giriyorsunuz ve fiziksel can çalma olması sizi bir tık öne atacaktır. Hatta bayağı öne atıyor. Fiziksel saldırı ve fiziksel delme de var. Bu şekilde bir arkana yapıyorum. İsimlerini görebilirsiniz. Şu bir gitsin. Gitsen oğlum. Heh. Yağmacı, çekişme ve aynı şekilde keskin gözleri kullanıyorum. Saldırı hızı da gidebilirsiniz mantıken ama zaten oyunun başında ayakkabı saldırı hızı çıkıyorsunuz. Ondan sonra birinci itemi saldırı hızı çıktığınız için saldırı hızına çok da gerek yok. Oyunun başı için gerek yok. Neden arkadaşlar? Yani kullandığımız ADC'ye göre aslında buradakiler değişebilir ama Consort yu için bu kesinlikle olması gerekiyor. Consort yu arkadaşlar zaten hareket hızı, fiziksel bağışıklık, aynı zamanda saldırı hızı gibi buff'ları var. Bu yüzden arkadaşlar arkanızı bu şekilde yaparsanız arkanıza yaslanıp oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.